Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olursanız sevinirim. Olduğuna göre koşulunu sağlayan kaç farklı C kümesi vardır diyor. A kesişim B ikiye üç müdür? C, A birleşim B bir, iki, üç, dört, beştir. iki, üç kesinlikle olacak. Bir de ne olabilir? bir, dört, beş olabilir. iki üzeri üçten sekiz farklı C kümesi vardır. Bu gruptaki her kişi günde en az bir öğün yemek yediğine göre günde üç öğün yemek yiyen kişi sayısı kaçtır? bir öğün, iki öğün, üç öğün. Günde bir öğün yemek yiyen kişi sayısı altı, günde iki öğün yemek yiyen kişi sayısı on beş, üç öğün yemek yiyen kişi sayısı da x diyelim. otuz kişi var burada. Toplamı yirmi bir artı x otuzdan x ne elde edilir? dokuz. Yukarıdakilerden hangileri olabilir? Annenin ismi Leman. A kümesini oluşturalım. L, E, M, A, N. Baba için kesişimleri A, N, E mi? A, N, E kesinlikle olacak. A, N, E var. L, M olmayacak. Çünkü kesişimi A, N, E olduğu için. Şimdi A, N, E var mı? Yok. A, N, E var. L, M var mı? Yok. Sağladı. Burada M bozuyor değil mi? Yalnız iki. Buna göre Selma'nın iki bin yirmi üç yılında paylaştığı fotoğraf sayısı iki bin yirmi iki yılında paylaştığı fotoğraf sayısına kaç fazladır? Şimdi A'nın A uygulamasında altmış, B uygulamasında seksen, ikisinde de ortak olan yirmi. Formülümüz neydi? S A birleşim B, S A artı S B. Neyi çıkaracaktık? S A kesişim B. yirmi iki için yapalım bunu. altmış artı seksen eksi yirmiden ne gelir? yüz yirmi. yirmi üç için yapalım. seksen artı yüz yirmi eksi otuzdan ne gelir? yüz yetmiş. Aradaki fark kaçtır? elli.
Venn şemamızı çizdik. İkisini de beslemeyenlerin sayısı hem kuş hem de balık besleyenlerin sayısının iki katıdır. X diyelim, iki katı iki x'tir. Kuş besleyenlerin sayısı otuz beş, otuz beş eksi x mi? Balık besleyenlerin sayısı kırk beş, kırk beş eksi x mi? Yalnızca kuş beş, besleyen kişi sayısı mı soruluyor? Yani otuz beş eksi x mi soruluyor? Toplamı kaçtır? yüzdür. Toplayalım. seksen artı x yüz ise x yirmidir. otuz beş eksi yirmiden on beş gelir. A birleşim B fark A kesişim B'yi mi soruyor? Eleman sayısı kaçtır diyor. Kümesin iki elemanlı her bir alt kümesindeki elemanların toplanmasıyla o zaman tek tek yazacağız. iki dört, iki altı, iki sekiz. Toplamı altı, toplamı sekiz, toplamı on. dört altı, dört sekiz, altı sekiz. Başka kaldı mı? Kalmadı. Toplamı on, toplamı on iki, toplamı on dört mü? A bir birleşim B. Öncelikle B'yi yazalım. B altı, sekiz, on, on iki, on dört. A birleşim B de buradan. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Fark kesişimi altıya sekiz mi? Ne olur o zaman cevabımız? iki, dört, on, on iki, on dört. Cevap beştir. İfadelerinden hangileri doğrudur? Tek rakamlar kümesi T, asal rakamlar kümesi A, çift rakamlar kümesi Ç. Tek ve asal olanları yazalım. Tek ve asal olanlar üç, beş, yedi değil midir? Teke ne kaldı rakam olanlar bir, dokuz değil midir? Çift ve asal olanlar ikidir. Geriye ne kaldı? sıfır, dört, altı, sekiz midir? T birleşim Ç, T birleşim Ç, A ile kesiştiği iki, üç, beş, yedi eleman sayısı dörttür. Doğru. T birleşim A, T birleşim A şurası değil midir? Fark C, Ç'yi çıkardığımızda bir, iki, üç, dört, beş doğru. Eleman sayısı beştir. T kesişim A, T kesişim A üç, beş, yedi değil midir? Birleşim bu ifade mi? Burada beş, burada üç, sekiz midir? Doğru.
Gösterilen rengi yanlış verilmiştir. B kesişim C, B kesişim C mor. A birleşim sarı, turuncu, mor doğru. A birleşim C, A birleşim C, sarı, turuncu, mor, mavi. Neyi çıkar diyor? Bunları çıkar. B'den çıkarırsak yani sadece kırmızı kalır. Doğru. A birleşim C, A birleşim C şurası değil mi? Kesişim B mi diyor? Şu ifade A birleşim C, şu ifade kesişim C turuncu ve mor olacaktı. Turuncu ve mor. Kırmızı nereden çıktı? Yanlış verilmiştir. Kümesinin elemanlardan kaç tanesi şekildeki boyalı bölgeler ile gösterilen kümesinin elemanıdır? A harfiyle başlayan şeyler kümesi, A harfiyle bitenler ve beş harfli şeyler kümesi olmayacak. Adana beş harfli, A ile başlamadı, A ile bitmedi, beş harfli değil, A ile başlamadı, A ile bitmedi. Kaç elemanlıdır? bir. Boyalı bölgeler ile gösterilen kümenin bir elemanı değildir diyor. iki ile kalansız bölünüyorsa ikinin katı, üç ile kalansız bölünüyorsa üçün katı, beş ile kalansız bölünüyorsa beşin katıdır. beş ve üçün katıdır, on beşin katı. iki ve beşin katıdır, onun katıdır. Aynı zamanda üçün katı olmayacak. Bu da ikinin katı olmayacak. Kümenin bir elemanı değildir. Renk, boyalı bölgeler. üç ve beşin katı. Evet, on beşin bir katı. yirmi, ikinin ve beşin bir katı. otuz üçünün de katı oluyor değil mi? Şurada bir yerde oluyor.